Günaydın arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle camlarımızı bir açalım. Günümüze başlayalım Allah'ın izniyle. Yine çok güzel bir hava var. Güzel. Akşamdan bıraktık buraları böyle. Hayat felsefemiz neydi? Yaşanan ev dağınık olur. Dağıtırız, toplarız. Değil mi arkadaşlarım? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, yuvamıza, hanemize güzel arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır, her şey gönlünüze göre oluyordur. Bizleri soracak olursanız çok şükür Allah'a. İyiyiz, kötüyüz diyemeyiz. Hamdolsun bugünümüze, şükürler olsun bütün güzelliklere diyelim. Şükürle nimeti, bereketi artıralım arkadaşlarım. Şikayet etmeyelim hiçbir şeyden. Ne diyoruz her zaman? Hayat felsefemiz neydi? Yaparız, hallederiz bir. İkincisi de yaşanan ev dağınık olur. Evin içinde yaşıyorsak robot gibi olmaz. Mobilya mağazaları gibi olmaz. Bu eşyalar kullanılacak, bu eşyalar kirlenecek, dağılacak, toplayacağız. <laughs> Bizim işimiz bu. Çünkü dediğim gibi mobilya mağazalarında yaşamıyoruz arkadaşlarım. Siz de öylesiniz. Dağılmış, kirlenmiş kimseye baskı yapmayın. Dağıtsınlar, toplarız, topluyoruz, hep beraber hallediyoruz. Canları sağ olsun evlatlarımızın, bizlerin, biz de dağıtıyoruz, biz dağıtmıyor muyuz? Bazen ben yoğunluktan ne yalan söyleyeyim çıkardığımı bile katlayamıyorum. Yani yatağın üstüne bırakıyorum. En son akşam kirliyse kirliye, temizse dolaba kaldırıyorum yani. Bir koşturmacanın bir telaşın içindeyiz. Öyle bir koşturmaca, bir telaş. Hani bizim şimdi sosyal medya olduğu için bir telaş var da sizin de farklı farklı telaşlarınız vardır. Yani ev hali. Yaşıyoruz. Evimizin içinden, hayatın içinden geçip gidiyoruz işte arkadaşlarım. Hadi bakalım. Bugün bir planlama yapmadım. Yapılacak çok şey var da hangisinden başlayacağım onu bilmiyorum yani. Onun planlamasını yapmadım. Bakın benim kızıma annesinin çantasının yanında yatıyor. Çantamı bile orada bırakmışım. Dün akşam geç gelince arkadaşlar işler güçler bilmem neler derken eve geldim. İşte iş güç dediğim videoyu düzenlemektir, sizlerle buluşturmaktır falan. Öyle. Yaparız, hallederiz. Hadi başladık, devam edelim bakalım. Çok güzel geçsin günümüz. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla, bereketle güzel haberler alacağımız bir gün olsun inşallah. Hadi devam edelim. Biz hazırlandık. Az giydiğim gömleğe bakın. Kliniğe giderken ancak böyle bir gömlek giyilirdi arkadaşlarım. Kedili kedili. Kliniğe gidiyoruz Caner'cimle beraber. Hadi gidelim bakalım. Cansucuğum önden gitti. Bayağı oldu o gideli. Biz de gidiyoruz.
Oh, mis gibi kokuyor. Şöyle kliniğin köşesine geçeyim arkadaşlar. Yorgun savaşçı olaraktan. <laughs> Cansu diyor ki yılın ebesi yapacağım anne seni diyor. Çok çok şükür iki tane canlı bebek var arkadaşlar. Ama bakalım sonrası Allah'a emanetler artık. Çocuklar her şeyi yapıyorlar. Anne gayet iyi. Bebekler biri iyi biri çok da iyi değil. Yorulduk. Yorulduk. O kadar, şu kadarcıklar yani hayat. Ay ne bileyim ben çok konuşmak istemiyorum. Yorulduk, şimdi kahvaltı hazırlığı yapıyoruz klinikte arkadaşlarım. Kahvaltı yapacağız. Caner'le beraber geldik biliyorsunuz. Yardım edeyim ben, çocuklar şeyle ilgileniyor işte, anneyle bebeklerle ilgileniyor. Ben artık devrettim. Ama ameliyat işi bitti yani, operasyon bitti. Ben mutfağa gireyim. Çocuklar rahatça daha rahat bir şey yapsınlar. Kahvaltı hazırlamaya gidiyoruz arkadaşlarım. Klinik günlükleri olsun bugün. Klinikteyiz işte. Hemen şöyle bir kahvaltımızı hazırlayalım. Karnımızı doyuralım. Efendim. Şöyle yumurtalar kırıldı. Çayımız demlendi. Burada da domates salatalık var. Airfryer'da da bir şeyler var. Ben devralıyorum şu an. Airfryer'da ne var?
Patates.
Ha, patatesimiz var. Dedim ben yapayım. Sen içeriye geç dedim Erkan'a. O zaman yapayım, şöyle bir sofra çıkarayım ortaya. Arkadaşlarım kahvaltı hazırlığıma başladım ben. Şöyle balkon değil. <laughs> Bahçe. Bahçe kapısını da bir açalım. Ondan sonra kahvaltı faslına geçiş yapacağız. Çeri domateslerimizi şöyle tabağa alıyorum. Yıkadım. Kalabalığız arkadaşlar. Kaç kişiyiz? 4-5 kişiyiz klinikte. O yüzden birazcık fazlaca domates aldım tabağa. Zeytin peyniri de alırım. Sizinle hiç klinikte kahvaltı hazırlamadık herhalde daha önce. Valla buralara gelince çok çekim yapmıyorum ben açıkçası. Ondan sonra çok da <laughs> gelmiyorum. Gelince geri gidemiyorum. Saat şu an 2'yi 20 geçiyor ama bugün acil bir durumdu. Yani sezeryan olduğu zaman çocukların desteğe ihtiyacı oluyor. Çünkü onlar anneyle ilgilenirlerken bizim de bebekle ilgilenmemiz gerekiyor. Yaptık bakalım elimizden geleni, çocukların öğrettiklerini yaptık. İnşallah sağlıkla, sıhhatle büyürler. İnşallah hayata tutunurlar arkadaşlarım. Minnoş deyip geçmeyin işte, o kedilerin de bizim gibi dertleri var. O sokaklarda ölen hayvanları hiç bilmiyoruz ya neden öldüğünü. İşte karnında mesela bebek çürümüş, bir tanesi çürümüş, iki tanesi öyle doğdu. İnsanlarda olan her şey, her hastalık minnoşlarda da var. Şimdi şunu alalım.
Ondan sonra diğer hazırlıkları da bitirelim. Sonra ben koşa koşa eve. Dün akşam yıkadığım bulaşık da duruyor burada. Onu da bir hallederiz. Kahvaltı sonrası sonra beraber gideriz. Şu yumurtayı pişireyim. Bardaklarımızı falan bir çıkarayım. Çatalları, bardakları 5 tane. Sonra devam edeceğiz. Şöyle tabakları da alalım. Cansu peynirli yumurta istedi. Şöyle tabağa aldım. İçinde kalanları da ezdim şöyle. Peynir kabının dibinde kalanları. Şöyle bir çırpalım. Tavaya dökeceğim. Yumurta pişerken tabakları ayarlayalım. Minnoşlara saç kurutma makinesi tutuluyor arkadaşlar. Vücut ısılarını sağlayabilmek için. Anne sezeryanlı olduğu için <laughs> minnoşlar ısıtamıyor kendini. Ay ay, ne teferruatlar var, neler var, neler var arkadaşlarım. Şuraya yumurta düşürmüşüm de onu bir silmem lazım. Ayarlayalım şöyle. Tatam, kahvaltımız hazır arkadaşlarım. Şöyle patatesimiz, domatesimiz, yumurtamız, zeytinimiz, peynirimiz. Allah bin bereket versin. Allah olmayanlara da versin. Bize afiyet olsun. Şöyle kupaları çıkardım, bardakları, çay bardakları çıkarmadım. Arkadaşlar yorulduk. Güzel bir kahvaltıyı hak ettik. O zaman bize afiyet olsun. Şöyle kahvaltı faslını bitirdik. Bir bardak daha çay içip sonra ben gideceğim küçük kız. Sen burada kalacaksın ama, tamam mı? Bir yere kaçmak yok. Bir kere kaçtın, ikinciyi kaçmak yok. Oh, bebek. <laughs> Güzel kız, güzel kız. Gel kucağıma gel hadi. Gel. Gel kızım. Hah. Benim küçük kızım, benim küçük kızım. Küçük kız. Heh. Dur bakalım orada. Oy.
Bebek. Küçük kız değil de mutsuz kız mı yapsaydık adını acaba Cansu? Tatlı bir kız ya. Baksana geldi kucağıma. Hoş. Oy. Cansu az önce dedi anne elini koydun bacaklarının üstüne gelemiyor dedi. Doğru demiş vallahi. <laughs> Ay tipe bakın ya. Tipine bakın kızımın ya. Çok tatlı bebek. Çok. Çayımı içeyim de gideceğim, tamam mı kızım? Tamam mı, sen buralarda durursun böyle. Hoş. Boynunda zili bile var. Tasmasında zili bile var kaybolduğunda. Yok, çıkmadı sahibi. Yok. Aradık taradık yok. Hoş. Oo. Ben eve geldim. Lokum kızım da hemen yanıma geldi teyzeleri. Oy, kedi mi kokuyor yine? Yine mi kedi kokuyor? Yine mi kedi kokuyormuş annenin elinde? Annen hep bebeklere baktı geldi. Kızım bebeklere bir lokmalar inşallah yaşarlar, tutunurlar hayata. İnşallah çocuğum. Dinleniyordum vallahi burada. Saat 4 oldu arkadaşlar. Gün akşam oldu. 4 saat falan böyle ayakta kaldık klinikte. Karnımızı da doyurduk. Kahvaltımızı <laughs> yaptık. Saat 1500'de eve geldik sonra. Ay bu canlar için her şey, bu canlar için. Üstümü değiştirdim ama böyle eve girince böyle bir ağırlık çöktü üstüme arkadaşlar. Gerçekten bugün de böyle oldu. Ne yapalım? Minnoşlara yardımcı olmaya çalıştık. İnşallah tutunurlar hayata gerçekten. Çok bebekler, çok küçükler. Yani Allah'ım Allah'ım nelere kadir, yüceler yücesi Rabbim nelere kadir. Yani ne diyeyim, gireceğim mutfağa gireceğim ama yorgunum, azıcık dinlenmem lazım. İkinci günden selam olsun arkadaşlarım. Gel. Kahve makinem. <laughs> Biraz öne koymuşum. Dur, ötme hemen. Şimdi güzel bir kahve yapalım arkadaşlar. Hemen fincan alıp gelelim. Siz de gelin. Şuradan fincanlarımızı bir seçelim. Yani fincanımızı bir seçelim arkadaşlar. İçinin örtüsü de kaymış, katlanmış baksanıza. Bazı arkadaşlarım da şey diyor, Yeliz'cim fincanların konsolda çok daha güzel duruyordu diyor. Zaman zaman ben de düşünüyorum ama burada da rahatlık oldu benim için. En azından toz olmuyor. Konsolun içindeki gibi toz olmuyor arkadaşlar. Yine şu fincanımı alayım. Yeşil fincanımla başlayayım. Şans getirsin, uğur getirsin arkadaşlar. Fincanım.
Sonbahar temalı mı? Değil. <laughs> İlkbahar temalı bu. Yeşil yeşil yapraklı. Böyle hafif sararmış yapraklarımız olsaydı sonbahar temalı olurdu. Eylül ayımız da geldi. Şimdi siz de kahveleri yapıyorsunuz. Çünkü bugün pazartesi ve ben pazartesi günü hemen dünkü videomun devamını tamamlayıp geliyorum karşınıza. Aslında bugün video paylaşmayacaktım. Ne yalan söyleyeyim, paylaşmayacaktım. Çünkü dün böyle çok fazla bir şey çektiğimi düşünmüyordum. Artık olduğu kadarıyla geleceğim karşınıza. Bir kahve içelim. Şekerimi de ekledim. Dün biz felaket yorulmuşuz arkadaşlar. Yani gerçekten çok yorulmuşuz. Ben eve geldikten sonra biraz işte dinlendim falan. Bir tarif çektim. Börek çektim arkadaşlarım yemek kanalına. Ondan sonra o da beni yordu. Sonra Cansucuğum geldi. Cansucuğum zaten çok yorgundu. Hani biz yanında bebeklerle ilgilendik ama o böyle iki büklüm bir kat sezeryan ameliyatını yaptı. Maşallah, subhanallah diyeyim. Çocuğuma, çocuklarımıza. Ah, az mı koydum kahvesini acaba? Çok kutsal bir meslek. Çok da yorucu bir meslek arkadaşlarım. Çok sorumluluk isteyen bir meslek. Allah emeklerinin karşılığını boşa çıkarmasın. Hiçbir evladım. Benim evladımın da. Yani onun o halini görünce şey yapamıyorsunuz. Eve geldi işte. Bir iki bir şeyler böyle dinlenmek istiyordu tabii haliyle. Bir de diziye başladık demiştim ya size. Arkadaşlar Medcezir dizisine başladık demiştim. Hiç onun keyfini bozmak istemedim. Elime telefonu alıp kamerayı alıp böyle evin içinde dolanmak istemedim. Ben de çok yorgundum zaten. Öyle olunca dün videonun devamını getiremedim. Artık bugün başlarız, çekeriz. <laughs> Ay ay. Yani hayatın içinde o kadar çok şey var ki arkadaşlar. Yani ben dün o minnojları görünce, o sezeryanı görünce ay Allah'ım dedim ya. Allah'ım nelere kadirsin, ne kadar büyüksün. Ne kadar büyüksün ya Rabbim dedim. Bir lokmacık, bir lokmacık. Yani o kedi yavruları gene büyük. Daha ne küçük hayvanlar var. Gözle göremeyeceğimiz. Rabbimin kudreti, hikmeti sonsuz. Hadi kahvemizi yaptık. Oh, mis gibi. Tamam.
Hadi beraber olsun kahvelerimiz. Hadi gelin bakalım. Balkonumuza. Süpürgemi aldım geldim arkadaşlar. Dün siyah şort giymiştim. Lokum Hanım da burada yatıyordu ya. Akşam şorta bir baktım ki her yeri kedi tüyü olmuş. Lokumun sarı sarı tüyleri. Dedim bugün hemen kalkar kalkmaz şöyle bir süpüreyim. Tozunu alayım koltukların dedim arkadaşlar. Yapmayınca olmuyor çünkü. Şöyle kahvemi koydum arkadaşlar. Şöyle bayrağımıza nazır içeyim. Atamızı ben anmayı unutmuşum galiba. Hani bu ülke için can veren, kanı toprağa düşmüş bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun derken atamızı galiba telaffuz etmemişim. Nasıl öyle bir hataya düştüm bilmiyorum. Atamız olmasaydı bu bayrağımız olmazdı, bu ülkemiz olmazdı, bu vatanımız olmazdı. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhu şad olsun. Gerçekten çok şey borçluyuz. Allah hani vatanımıza, milletimize zeval vermesin. Ülkemize zarar vermesin. Zarar vermek isteyen düşmanlara da fırsat vermesin inşallah güzel arkadaşlarım. Gerçekten hani yorumu okuyunca ben de hani acaba söylemedim mi dedim. Söylemiş olsaydım öyle bir yorum yazılmazdı. Hani yadırgadım Yeliz'cim yazmış. Ben hani yani ben de şaşırdım. Demek ki unuttum arkadaşlar ama unutulacak şey değil. Atamız asla unutamayız. O yüzden mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Çok şey borçluyuz atamıza. Çok şey borçluyuz. Hadi kahvemizi içelim. Ondan sonra devam edelim. Kahvemi yarıladım bile. Sizler de aldınız mı kahvelerinizi? Şu camı da açayım. Azıcık esinti gelsin. Aldınız mı kahvelerinizi? İçiyor muyuz beraber? İçelim. Keyfimiz yerine gelsin. Enerjimiz yerine gelsin. Arkadaşlarım, dünkü videonun başlığıyla alakalı hani eşimden gelen mesaj üzdü diye bir başlık attım. Ben o mesajı mesajı diyorum. O başlığı ben nasıl oluşturdum biliyor musun? Yani şurada oturuyordum. Cansu anne gelin normal doğuramadı. Sezeryan alacağız yavruyu deyince bir an önce ayarlayayım videomu ondan sonra gideyim diye düşünerekten en hızlı şekilde videomun kapak fotoğrafını falan ayarladım ve gittim arkadaşlar. Sonra bir arkadaş şey yazmış, hani eskiden YouTuber'lar böyle çarpıcı başlıklar atarlardı. İnsanlar heyecanlansın, etki izlensin falan diye. Aslında hiç öyle bir amacım olmadı arkadaşlar. Çünkü başlığa göre izleyen arkadaşlarım da var demek ki. Yani böyle başlığa bakıp da videoyu izlemeye gelen arkadaşlar çoğunlukta mı azınlıkta mı bilmiyorum.
Hani ne olursa olsun izlerim Yeliz'cim diyen arkadaşlarımın olduğunu da biliyorum. Buralar sizlerle güzel zaten arkadaşlar. Hani hiç yazı yazmasam, sadece vlog yazsam kapağı yine izlenir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, denemedik ama yani böyle çarpıcı başlıklarla, yalan yanlış başlıklarla dikkat çekmeye çalışmıyorum arkadaşlar. Hani bir arkadaş da şey yazmış, samimiyetiniz geçsin insanlara. Zaman zaman böyle yazıyorsunuz, korkutucu başlıklar mı yazıyorsunuz demiş ne. Valla samimiyeti başlıkta değil de insanın yaşantısında, videonun içerisinde aramak lazım diye düşünüyorum. Eleştirmiyorum yani arkadaşlar. Sizin bakış açınıza göre yorum yapıyorum ben de şimdi. Siz benim davranışlarıma göre yorum yapıyorsunuz ya. Ben de ona karşılık eleştirmiyorum yani. Amacım hani dikkat çekmek değil. Böyle insanları hani meraka düşürüp de aman hani demek ki başlığa göre izleyen de var. Tamamen başlığa bakmadan izleyen de var. Aslında şeydir hani böyle başlığa bakmadan gelen izleyici çok daha önemlidir herhalde arkadaşlarım. Bilmiyorum çünkü ne olursa olsun sizi olduğunuz haliyle kabul etmiştir. Hayatınızı kendi hayatıyla bir tutmuştur. Ailenizden görmüştür. Severek izliyordur diye düşünüyorum. Şimdi ben artık sizlerle vedalaşayım arkadaşlarım. Dediğim gibi gelmeyecektim bugün. Ama merak eden arkadaşlarım olur diye. Aman üzüm, fincanımı kıracaksın çocuğum. Yaramaz çocuğum geldi. <laughs> Teyzeleri geldi, gel. Gel annem, gel kucağıma gel. Gel bebeğim gel. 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 Heh. Annesi yesin ağzını bu çocukların, bal çocuk bal. Gel. Gel aşkım. Bunların bile sevgiye, ilgiye ihtiyacı var teyzeleri. Çok tatlı benim çocuğum. Çok tatlı, çok bal. Bal çocuk, bunların adı bal çocuk. Baksanıza. Teyzelere bir merhaba deseydin üzüm. Bir merhaba deseydin anne. Ha? Ha, yine sehpaya atlayacak. Öyle işte güzel arkadaşlarım. Her halimizle olduğumuz gibi kabul eden, seven güzel arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu videomu da keyifle izlersiniz. En doğal halimizle geldik, yaşantımızla geldik işte. Her günümüz bir olmuyor. Ne yapalım? Ben de çok böyle şey yapamıyorum. Yani şimdi orada benim çocuğumun bana ihtiyacı varken ay kızım ben video çekeceğim, gelemem edemem de diyemezdim. Can yani can, hani böyle elimizden geldiği kadar her bir cana yardım etmeye uğraşıyoruz. Çok hani böyle YouTube'a göre değil de hayatıma göre hani videolar çekmeye çalışıyorum, çekiyorum diyeyim. Ne yapalım? Beni de böyle kabul edecekseniz edeceksiniz. Eden arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hastane odalarında beni izleyen arkadaşlarıma, evlerinde yalnız beni izleyen arkadaşlarıma selam. Hepinize selam gönderiyorum ama özellikle hastane odalarında izleyenler var.
Evlerinde hasta yatarken izleyenler var. Üzüntü içinde izleyenler var. Yani böyle iyi geldiğim insanlar için bu videoyu bugün böyle paylaşıyorum. Başkası olsa paylaşmazdı belki. Hani hayatıma ortak oluyorsun Yeliz'cim, seninle günüm güzel geçiyor Yeliz'cim diyen arkadaşlarım için bu şekilde gelmek istedim. Belki bazı arkadaşlar hoşlanmayabilir ama yalnızlığına ortak olduğum arkadaşlarım için çektim geldim karşınıza. Hepinizi çok seviyorum güzel arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.